Ali Karahasanoğlu. Ne oldu İYİ Partililer? Başınıza taş mı düştü? Şu İYİ Partilileri anlayabildiniz mi? Ne oldu da biz yüksek sesle haykırırken, kulaklarını tıkarlarken, şimdi Ekrem İmamoğlu'nun Kadınlar Günü sebebiyle Meral Akşener ve Pervin Buldan'ın isimlerini aynı tweette buluşturmasını isyan ediyorlar? Oysa 2018 milletvekili seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu çağrıda bulundu, HDP'nin barajı aşması ve parlamentoda olması lazım. İkinci tura Erdoğan'ın karşısına kim kalırsa onu destekleriz. Hatta CHP'li isimler bizim evdeki oyları CHP ve HDP arasında bölüştürdük dediler. Bu CHP ile ittifak yaparak 2018 milletvekili seçimine giren İYİ Partililer bu yanlışa karşı çıkmadılar. Şimdi kıytırık bir tweet üzerinden bizim genel başkanımızla HDP eş başkanını aynı kefeye nasıl koyarsın diye Ekrem İmamoğlu'na laf sayıyorlar. Ekrem İmamoğlu bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ise bunu İYİ Parti'ye borçlu olduğu kadar HDP'ye de borçludur. İYİ Partililer bunu bilmiyorlar mı? Ki HDP ile birlikte anılmaktan şikayetçi oluyorlar. Birlikte salladınız İYİ Partililer. Birlikte devirdiniz AK Parti'yi. Şimdi utanıyor musunuz bu sonuçtan? Seçim sonuçları YSK'nın sitesinde duruyor. Gazetemizin internet sitesi yeniakit.com.tr'de duruyor. İYİ Parti'nin adayı bile yok İstanbul'da. HDP gibi ikiniz de aday göstermemişsiniz. İkiniz de Ekrem'e oy vermişsiniz. Ekrem de şimdi ikinize birden teşekkür ediyor. Niye rahatsızlık duyuyorsunuz? Unuttuk mu sanıyorsunuz? Unutturduğunuzu mu sanıyorsunuz? Kandil'den Murat Karayılan, 31 Mart 2019 seçimlerinden 2 gün önce Türkiye'deki demokrasi güçleri, demokratik kimseler, çevreler, sanatçılar, yazarlar Erdoğan ve Bahçeli'ye karşı durmaları gerekiyor. Şimdi Türkiye'de de AKP, MHP ve Ergenekon rejimi bir tehlikedir. 31 Mart seçimlerinde bu tehlikeyi bertaraf edecek gücün de Kürtler ve dostları olduğu açıktır. Kürtlerin ezici gücü İstanbul'da da belirleyicidir. Bu bütün Kürtler için onur duyulacak bir şeydir demişti. Özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir'de HDP'nin aday bile çıkarmadığında da gönderme yaparak CHP'li adaya oy verilmesini istemişti. O gün İYİ Partililer isyan etmediler. HDP ile birlikte Murat Karayılan'ın talimatında gösterdiği adaya oy verdiler. İYİ Parti içinden kimse biz ne yapıyoruz demedi. 3 maymun oynadılar. 31 Mart'la da bitmedi tiyatro. Yenilenen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri için 23 Haziran 2019'da sandık başına gidildiğinde de aynı Murat Karayılan İstanbul seçimleri aslında bir referanduma dönüştü. Kuşkusuz burada Kürdistan halkı, dostları, demokratik çevreler bunu düşünerek seçime yaklaşacaklardır. Yani bizim bu konuda ayrıca bir çağrı yapmamıza aslında pek gerek yok. Zaten HDP ve diğer demokratik kurumlar, sivil toplum kuruluşları bu konuda kararlarını vermişlerdir. Faşizme karşı demokratik seçeneği esas alacaklardır.
Faşizmi yıkalım, Türkiye'yi demokratikleştirelim sloganı ekseninde hareket edeceklerini kendileri zaten açıklamışlardır. Bizce de bu doğru bir stratejidir dediğinde İyi Partililer titreyip kendilerine gelmediler. Suskun kaldılar. Selahattin Demirtaş için İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in tahliye olması yönündeki açıklamasına İyi Partililer itiraz etmediler. Selahattin Demirtaş'ın Meral Akşener'e yönelik bir sabah kahvaltısında buluşmak isterim çağrısına Akşener evet dediğinde İyi Partililer ardı ardına açıklamalar yapmadılar. İyi Partili milletvekili Ahmet Çelik'in sahipliğindeki Yeni Çağ gazetesi manşet atmadı. Haddinizi bilin demedi. Daha bu ay içinde Gara operasyonu sebebiyle HDP eş başkanı Mithat Sancar, HDP milletvekilleri Hüda Kaya ve Faruk Gergerlioğlu, Türk Silahlı Kuvvetleri mağarayı bombaladı. 13 rehine öldü iftirası attığında İyi Partililer yeter artık, bu kadar iftiraya tahammül edemeyiz demediler. Bugün 4 satırlık tweetinde HDP eş başkanı ile İyi Parti Genel Başkanı'nın ismini anan Ekrem İmamoğlu'na İyi Partililer kayyım atamalarındaki tavrı için itirazda bulunmadılar. Ekrem İmamoğlu Diyarbakır'a gidip kayyım atanan HDP'li belediye başkanlarını ziyaret edip Diyarbakır HDP İl Teşkilatı önünde PKK'nın dağa kaçırdığı çocuklarını bekleyen anneleri es geçtiğinde İyi Partililer seslerini çıkarmadılar. CHP İstanbul Belediye Meclis Başkan Vekili kendi partisinin mensuplarına işçi alımında %35 CHP, %15 İyi Parti, %15 diğerleri dediğinde diğerlerinden kastın HDP ve ismini anmak istemediğim öbür partiler olduğu zikredildiğinde İyi Partililer haykırmadılar. Bizim ilkemiz liyakattir. Bizim üzerimizden istismara kalkışmayın demediler. Avcılar'da 1999 depreminin yıl dönümünde CHP'li belediye başkanı ile birlikte buluşan İyi Parti İlçe Başkanı Serkan Yalım ve HDP İlçe Başkanı Şemsettin Duman tartıştılar. İyi Partili Başkan Serkan Yalım maskesini çıkarıp HDP'li ilçe başkanını konuşmasından dolayı protesto ederek alandan ayrıldı. Ama İyi Parti Genel Merkezi bu olaya karşı da sessizliğini korudu. Konuşmadı. Kimseyi konuşturmadı. Ama ne zaman ki İyi Parti'den kopuşlar başladı, İyi Parti yönetiminin aklı başına geldi, titrediler, şimdi kendilerine gelmeye çalışıyorlar. Ama vakit biraz geç oldu gibi. HDP'yi şımartın, AK Parti'ye tehditler savurtacak hale getirin, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iftira atacak noktaya getirin, sonra kendi partinizin kurucuları birer ikişer partinizden ayrılmaya başlayınca dandikten bir gerekçeyle Ekrem İmamoğlu'na haddini bil uyarısı yapın. Bir değil, ona yakın milletvekilini konuşturup bu olmaz, kabul edilemez deyin.
Apo'nun heykelini dikme sözü veren, teröristin cenazesine gitmeyen milletvekili için disiplin soruşturması açacağını söyleyen Selahattin Demirtaş da kahvaltı hazırlığı kabul edilebilir bir şey miydi? Ki o gün sustunuz da şimdi tweette genel başkanınızın ismini HDP eş başkanı ile birlikte anılmasını kabul edemiyorsunuz. Ne oldu? Söyler misiniz İYİ Partililer? Başınıza taş mı düştü? Yaşadığınız nedir? Değişmenizin sebebi nedir? İYİ Partililerin bugünkü tavırlarından vazgeçmeleri çağrısı yapmıyorum. Konuyu anlamaya çalışıyorum. Çok daha önemli olaylar yaşandığında kulağının üzerine yatanların şimdi çok daha önemsiz bir olayı bahane ederek niçin tartışma çıkardığını anlamaya çalışıyorum. İYİ Parti yönetimi biz hata etmişiz derse tartışmayı bırakırız. Ama pişmanlık duymadan o gün öyle gerekiyordu, bugün böyle der, arka planı açıklamazlarsa bu riyakarlıklarını her daim yüzlerine vururuz.